Hepinize sevgiler arkadaşlar. yirmi beş Nisan bir Mayıs haftası Kova ve yükselen Kova burçları neler bekliyor? Bunlardan bahsedelim. Bana sorarsanız yılın en iyi haftası falan olabilir arkadaşlar bu hafta. Gerçekten hani etkileşimsel anlamda sürekli pozitif etkileşimlerin yer aldığı, negatif hiçbir etkileşim yok bu arada. Ve bu pozitif etkileşimlerin de iyicil gezegenler e, aracılığıyla ortaya çıkıyor olduğu bir haftadayız. Gerçekten manevi anlamda, finansal anlamda, huzur anlamında oldukça güçlü ve destekleyici etkiler söz konusu bu hafta genelinde. Umuyorum da bu şekilde yansır hayatlarımıza. Neler var bakalım. Öncelikle Merkür'den başlayalım gene. Merkür hafta içinde arkadaşlar bir gün arayla önce Neptün'le, sonra Jüpiter'le, sonra da Plüton'la pozitif etkileşimler gerçekleştiriyor. Merkür Boğa burcunda, yani ev, aile, yerleşim, taşınma, yer değiştirme konularınızı ifade eden alanınızda belki bir taşınma var, belki bir evlilik kararı var. Neptün ve Jüpiter Balık burcunda, burası para kazanç alanınız arkadaşlar. Belli ki bir gayrimenkul alım satım konuları varsa hani buralarda yüzünüzü güldürecek haberler veya işte orada e, evin daha fazla değer kazanıyor olması, onun hani satışından daha fazla gelir elde edilmesi yönünde etkiler söz konusu olabilir. Diğer taraftan mesela evlilik kararı çıkabilir. Evlilik kararı çıktığı için artık evler birleştiriliyor olduğu için hani oradaki finansal denge biraz daha hani yüzünüzü güldürecek boyutlarda e, gündeme gelebilir gibi duruyor. Plüton pozitif etkileşimi var Merkür'ün. Hani Plüton Oğlak Burcu'nda, burası biraz daha otorite olarak görülen kişilerden alınacak desteği ifade ediyor. Sizde gizliden gizliye endişe yaratan, finansal anlamda kaygı yaratan konular varsa bunların çözümünü bulacağınız bir süreci de aslında işaret ediyor. Venüs'e gelelim. Venüs de aynı etkileşimleri yapıyor. Yani Venüs de Neptün ve Jüpiter'le kavuşum gerçekleştiriyor. Plüton'la pozitif etkileşim gerçekleştiriyor arkadaşlar. Tabii işin içinde Venüs varsa hemen aklımıza aşk ve ikili ilişkiler geliyor tabii ki. Romantizm geliyor. Bekarsanız gerçekten çok kısmetli bir süreçtir. Çünkü Venüs Balık burcunda yücelir. Neptün ve Jüpiter de Balık burcunu yöneten gezegenler. Hepsi çok güçlü pozisyonda. Dolayısıyla bu kavuşum aslında gerçekten büyük bereketle, büyük bir manevi huzurla beraber geliyor aslına bakarsanız. Üstüne üstlük Balık burcu sizin para kazanç alanınız olduğu için bu kavuşumun sizin parasal kazanç alanınız içinde var oluyor olması gerçekten finansal anlamda yüzünüzü güldürecek gelişmelerin eşiğinde olduğunuzu gösterir. E, Venüs'ün en son Plüton pozitif etkileşimi var. Bu da dediğim gibi işte aşk, ikili ilişkiler, evlilik konuları söz konusuysa eğer buralarda belki ticari anlamda ortaklıklar da olabilir. Belki bir finansör desteği bulacaksınız, artık kendi işinizi yapacaksınız, artık oturduğunuz yerden para kazanmaya başlayacaksınız gibi düşünün. Bununla ilgili etkilerin de ön planda olabileceği bir süreci gösteriyor aslında. yirmi dokuz Nisan önemli, Plüton retroya giriyor arkadaşlar. Plüton değişim ve dönüşümü simgeleyen gezegendir ve hayatlarımızda değiştirip dönüştürmek durumunda olduğumuz konularla alakalı bizleri her zaman e, teste tabi tutar, bir takım zorluklarla sınayabilir. Retro pozisyona girdiği zaman da o dönüşüm gerektiren mesele neyse oralarda neyi doğru yapıyoruz, neyi yanlış yapıyoruz, neyi eksik yapıyoruz, neyi fazla yapıyoruz bize onları gösterir. Dolayısıyla hani bu Plüton retrosuyla birlikte artık içten içe sizde endişe yaratan, kaygı yaratan konular, meseleler, arkanızdan dönen bir takım dolapları artık huzura kavuşturabileceğiniz bir süreç olacaktır. Burada hani korkularınızla yüzleşebileceğiniz ve artık onların üstesinden gelmeyi öğrenebileceğiniz bir dönemde sizin yanınızda destek olarak yer alıyor diyebilirim. otuz Nisan tarihi önemli. Boğa burcunda güneş tutulması gerçekleşiyor arkadaşlar. Astrolojik olarak tutulmalar önemli. Kadersel görüyoruz biz. Hani burada hayat bizim hangi yoldan gitmemizi istiyorsa bununla ilgili gelişmeyi veya fırsatı karşımıza çıkartıyor olarak yorumlayabiliriz. Bir güneş tutulması olduğu için yeni ayın çok güçlü versiyonu diyebiliriz. Yani hayatlarımıza yeni başlangıçlar yapacağımızı ifade edebilirim. E, ve burada tabii ki Boğa burcu sizin ev, aile ve yerleşim alanınız olduğu için buradaki tutulma artık yaşamış olduğunuz yeri veya ortamı değiştirmekle alakalı gündemler varsa size bunu getirecektir. Burada hani sadece ev değişikliği olarak görmemek lazım. Dediğim gibi hani bekar olanlar varsa medeni durumunun değişmesi yönünde etkileri de buralarda bekleyebiliriz bu tutulmayla birlikte. Bu tutulmanın hemen akabinde arkadaşlar Merkür de İkizler Burcu'na geçiş yapıyor. Merkür İkizler Burcu'nu yöneten gezegen, dolayısıyla oldukça güçlü. Şimdi İkizler Burcu siz Kova burçları adına tabii ki aşk, çocuklar, hobiler, yatırım, borsa, finans konularını ifade eden alanınız. Merkür'ün bu alana geçmesiyle birlikte belki hobi olarak gördüğünüz şeyleri artık kendinize meslek olarak edinmeniz ve buralardan para kazanmanız yönünde etkiler bekleyebiliriz. Ee, çocuk sahibi olmakla alakalı belki araştırmalar yapabilirsiniz bu süre zarfı içerisinde. Belki işte doktordur, hastanedir, şartlardır, koşullardır. Bunlarla alakalı olarak size destek sağlayacaktır. Çocuğunuz varsa ço- çocuğunuzun eğitimi geleceğiyle alakalı olan konularda yine araştırma yapmak yönünde etki ortaya çıkartacaktır. Yatırım, borsa, finans, dijital, işte kripto vesaire, hani buralarda yatırımsal meseleleri düşünüyorsanız Merkür'ün bu alana geçmesiyle birlikte belki biraz daha hani kafanızda netleşmesini sağlayabilirsiniz bir takım konuların veya yatırımsal unsurların diyebilirim. Ama ne olursa olsun tutulmayla birlikte zaten Merkür'ün burç değiştiriyor olması da hani burada elde edeceğiniz fırsatlar konusunda pozitif yönde sizi destekliyor olacaktır diyebilirim arkadaşlar. Hafta kısaca bu şekilde. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili Kova burçları.